Ödemiş Devlet Hastanesi'nde 2007 yılında sağlık memuru olarak görev yaparken aynı anda 3 nöbeti birden tutan ve bu 3 nöbetin ücretini de tahsil eden, daha sonra müfettiş raporlarıyla bunun ortaya çıkmasıyla birlikte paranın bir bölümünü geri ödeyen vatandaşın bir sonraki aşamada başhemşire muavini, bir sonraki aşamada başhemşire olması maalesef suçluyu yüceltme yönünden kötü bir örnek olmuştur. Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürüyken de sonuçta yaptığı usulsüzlükleri devam etmiş olan vatandaş görevini yaparken yaşlı hastaları darp eden bir personeli yine yaşlıların olduğu yere vermiş. Hastane içerisinde narkotik ilaçları evine götüren bir vatandaşı da yine korumaya devam etmiştir. Ve bu vatandaşlara müfettiş incelemesinden sonra belirli cezalar çıkmış ve bir türlü usulüne uygun yapılmayan işlerin gerekli cezası olarak görevden alınma işlemi gerçekleşmemiştir. Şimdi soruyoruz. Bu vatandaş bir başka siyasi görüşte olsaydı, bir başka sendikanın üyesi olsaydı sonuçta bunlar bu şekilde devam eder miydi? Sonuçta buradaki yolsuzluk yapan, hırsızlık yapan, usulsüzlük yapan benden olsun da ne olursa olsun mantığıyla bakmak yanlıştır. Çünkü bürokratlar devleti temsil eder, devletin adaletli olan yüzünü mutlaka herkese göstermesi gerekir. Tüm personeller arasında görevini layıkıyla yapmak ve ayrımcılık yapmamaları gerekirken maalesef bu insanların bu koltuklarda oturduğu sürece işte A Sendikası'nın yönetim kurulu olmasıyla birlikte oradaki ayrımcılıklarına sonuna kadar devam ettirmiş ve ettirmektedir. Biz istiyoruz ki bu tür bürokratların, yani hatalı işlem yapan, ayrımcılık yapan, kamunun kaynaklarını savuran ve adaletli davranmayan bürokratların bir şekilde görevden el çektirilmesi gerekir. Hangi siyasi görüşten, hangi dinden, dilden, ırktan, mezhepten, meşrepten olursa olsun.
Ödemiş Devlet Hastanesi'nde Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü tarafından kamu zarara uğratılmış, çalışan huzuru bozulmuş, halk sağlığı tehlikeye sokulmuştur. Yaşanan tüm sıkıntılar bakanlığımıza iletilmiş, kurumumuza Sağlık Bakanlığı Baş Müfettişi gelmiş, iddialar hakkında rapor hazırlamıştır. Şimdi Birlik Sağlık Sen İzmir Şubesi olarak soruyoruz. Nöbet usulsüzlüğü yaparak ortaya çıkmasıyla birlikte kurumdaki konumunu kullanarak evrakların değiştirildiği, değiştirilen evrakların altına sahte imza atıldığı, evrakların arşivden izinsiz bir şekilde çıkarıldığı göz önüne alındığında böyle bir yönetici hangi idari ceza puanı alırsa alsın kamunun koltuğunda nasıl hala oturabilmektedir?
Bunların hukuki karşılığı belli olmasına rağmen kimler tarafından engellenmektedir? Sendikal mobbinglerle suçu ve suçluyu koruma çalışmaları ile birlikte önemli deliller olmasına rağmen kamunun gücünün kullanılmasına nasıl izin verilmektedir? Sağlık Bakanlığımıza soruyoruz. Böyle kişiler korunduğu veya görevden alınmadığı sürece kurumumuzda çalışanlar nasıl daha mutlu, vatandaşlarımız nasıl daha iyi hizmet alacaklardır? İddia edilen suçlar basit alınabilecek suçlar değildir. Devletimizin ve bakanlığımızın gereğini yapması durumunda bu tarz suçlara karışabilecek olan kişilerin kendilerine çeki düzen vermeleri konusu önemlidir. Birlik Sağlık Sen olarak gerekli hukuki işlemleri başlattık. En kısa zamanda suç duyurusunda bulunarak gereği yapılacaktır.